Merhaba sevgili arkadaşım, kanalıma hoş geldin, sefalar getirdin. Nasılsın güzelim benim? İnşallah iyisindir. Sağlığınıza duacıyım zaten. Falımıza geçmeden önce hemen hızlıcana sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursan çok sevinirim. Niçin abone olacaksın? Söyleyeyim. Günlük falına ulaşmak istiyorsan ve bununla ilgili her gün sana bildirim gelmesini de istiyorsan abone ol. Bu bildirim zili butonu var. Sarı çan şeklinde, oraya da tıklayıp tümünü işaretle ve günlük olarak senin evine, artık iş yerine, her neredeysen yolculukta, serviste misafirin olacağım. Sizden tek istirhamım olacak emeğim için, videoların devamı için like'larınızı ve aynı zamanda bir yorum eklerseniz çok sevinirim. Bu yorum hani uzun uzadıcıya yazmasanız da olur, yazsanız da olur. En azından bir kalpçik, bir çiçek, böcek gönderirseniz çok mutlu olurum. Sizi çok seviyorum ve özel fal için de videoların alt kısmında açıklamalar var. Açıklamalarda WhatsApp numaram var. Oradan bana ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, neyse haliniz çıksın faliniz diyorum ve bak birazcık zaman var ama dileğin tutacak. Benden söylemesi. O böyle bir dize kapanma, bir af dileme. Öyle bir şey var. Yani senin arkanda olan birisi de var. Yani öyle bir şey olmuş ki bir hata işlemiş sana karşı, dizini çökmüş ve senden af diliyor. Yalnız arkandaki kişi de işte böyle bir hani affetme pek yanlısı değil. Ama bu konuyla ile ilgili sadece yorumu sana bırakıyorum. Böyle bir sıkıntı, pişman mı? Evet, çok. Bir şans verme durumun olacak. Ver bakalım. Bir şans ver. Yani en azından kendin düşün. O arkandaki olan kişiye değil, kendi hislerine göre davran. Tamam mı canım benim? İnsanı var eden de yok eden de kendi düşünceleridir. İnsanın en büyük düşmanı kendisidir derler ya. Şimdi canım benim bir hani klişe bir laf var. Hanene ay doğuyor diye. Aynen o şekilde doğuyor ama parasal konuda da doğuyor. Zaten para mutluluk getirir mi? Sağlık olduktan sonra tabii ki yani mutlu oluruz. Ama sağlık konusunda da böyle böbrek, idrar yolu, Daha doğrusu bu hani üşütmeden kaynaklanan bir durumla karşı karşıya kalabilirsin. Onu da belirtmek istiyorum. Çok ciddi mi? Hayır. Valla bir yük bindirmeye çalışıyorlar sana canım benim. Hani deve yükü derler ya. Bir yük bindirmeye çalışıyorlar. Kafanda böyle kara bulutlar dolaşıyor. Yani bunu almak istemiyorsun. Yani aslında kısa süre içinde bittiğini düşündüğün bir durumun tekrar ortaya çıkması gibi bir şey. Yani tam bitmiş derken tekrar büyük çaba harcamışsın. Bundan sonra da az bir yol kat ettiğini öğrenmen ama yani böyle sana lanse edilmesi senin sinirlerini bayağı bir bozuyor. Yani moral bozukluğuna neden olacak. Çok fazla zamana ihtiyacın olacak gene. Zamanı böyle kendin yaratmak için bazı şeylerden feragat etmen gerekecek. Yenilgiyi hiçbir zaman kabul etmemen gerekiyor. Yani yenildiğini de göstermemen gerekiyor. Yapacaksın, edeceksin ama eğer mantıklı adımlar atarsan ki atıyorsun, en sonunda başarıya ulaşacaksın. Yani bu yük tekerrür etmeyecek senin için canım benim. Onun için de sabret. En sonunda başarıya ulaşacaksın. Başarıya ulaşmak için gerekli olan bilgi, birikim sende var. Yani o çalışkan durumun ortaya çıkacak. Şu diz çöken kişi, ay ay. O da fena. Seni yakından böyle alakadar etmeyen, yani seninle pek fazla ilgisi olmayan durumları içinde, bir kavganın içinde, bir tartışmanın içinde bulabilirsin kendini. Yapma, girme polemiğe. Çünkü bir bakmışsın ki bir de bir şeyini kaybetmişsin sen. Yani bu polemik bundan da kaynaklanıyor olabilir. Yani bir çalıntı olabilir bu. Veyahut da emaneten vermiş olduğun bir şeyi geri alamama sıkıntısı var. Ama bu da çözüm yoluna ulaşacak. Geri gelecek ama biraz zamana ihtiyacı var. Yani çalıntı olan şey de yani daha çok böyle emanet vermişsin de geri alamıyorsun gibi. Bu bir para olabilir, başka bir şey olabilir. Veyahut da birine bir söz vermiş, sana söz verilmiş, o söz yerine getirilmemiş de olabilir. Anlatabildim mi canım? O söz yerine gelecek ama veyahut da bu beklenti kayıp diyeyim. Çünkü bu söz de bir kayıp. Birazcık zamanı var. Çok değil ama en azından yerine gelecek. Sen bile artık yavaş yavaş umudu kesmişsin de diyebilirim. Karşına böyle güzel fırsatlar çıkıyor. Maşallah diyelim. Şöyle Fırsatlar çıkıyor. Doğru olarak değerlendirmediğin zaman boşa giden fırsat olacak. Yani moral bozukluğuna yolu açabilir. İki yolun var. Bak bu hangi yoldan gitmen gerektiğini sen mantığınla çözeceksin ama doğruyu bulacağından eminim. Yanlış taraftaki yola girersen bir kaybın olacak mı? Hayır. Ama doğru yolu bulduğun zaman birazcık böyle düşünmen gerekiyor. Yani bir kere değil iki kere düşünmen gerekiyor. O yola saptığın zaman bayağı da mutlu olacaksın. Çünkü hayatın güzel günlerinin geçireceği bir dönem içerisine gireceksin. Eğer o doğru kararı verirsen. Güzel arkadaşlıklar. Yani bu şeye de yorumlanabilir. Bekar kişiler için de yeni bir ne derler, zevci diyesim geliyor ama yeni bir aşk diyeyim. Hanımlar, beyler, aşk kapınızda. Onun için de benden söylemesi. Ya bu parasal konuda da dediğim gibi yani kısmetin gerçekten açık. Yani böyle baya baya açık. Yani gülen bir kuş var. Bu hani şunu söyleyeyim. Partner için, yani bekarlar için, partneri olmayanlar için, bekarlar demeyeyim de tamamen yani ilişkisi olmayan, partneri olmayanlar için müthiş bir güzel haber olacak. Ama hani partneri olanlar için de güzel bir kısmet. Yani daha iyiye gidecek, daha güzele gidecek. Bak burada da böyle balık gibi şeyim var. Bir dönem böyle zayıf zayıf, yani çok çok olmasa da bir kısmetler olacak ama belli bir süre sonra bayağı böyle hop zıp hop zıp gelecekler. İşte bence güzel bir faldı sevgili arkadaşım. Sağ alt köşede abone olmayı unutmuyoruz. Bildirim ziline de tıklarsanız tümüne, hepinize söylüyorum, tümünü işaretlerseniz, bildirim zilindeki açarsanız en yeni fallarımızla sizlerle birlikte olacağız. Çünkü her gün her burca falıma bakacağım. Unutmayın, yarın görüşmek üzere demeden önce like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın. Eğer özel fal istiyorsanız da videoların alt kısmında açıklamalar bölümü var. Orada WhatsApp numaram var, yazarak ulaşabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sıhhatli kalın.